Tetkikleriniz gayet temiz beyefendi. Hastalık falan yok sizde.
Ne? Hastalık yok mu hakikaten?
Yok tabii, tertemiz.
Ah, doktor.
Ay,
Baba.
Canım
Sakin olun beyefendi.
Baba. Gel ya.
Canım benim be.
Baba.
Duramam oğlum artık. Duramam artık. Şapkamı versene doktor.
Vereyim.
Ben duramam pembe.
Baba.
Bekle geliyorum.
Tamam sakin ol bir dur ya.
Canım benim be.
Baba. Babacığım.
Duramam oğlum.
Çok sağ ol.
Duramam oğlum artık. Duramam.
Baba dur ya baba.
Dolarlara bak kız.
Çaktırma kız ana. Manzara pek bir hoşuna gitti galiba. Gözünü ayıramazsın.
Şu manzaranın güzelliğine bak. Yeşil yeşil her bir taraf. En sevdiğim yeşildir dolar yeşil.
Kız sen ölmeyeyim ya. Hiç güleceğim yok da.
Kızım, kocam fos çıktı ama hiç olmazsa Hüsnü babanın paraları var.
Bir şey mi dedin?
Yo yo sen say amca say.
Ee, Hüsnü baba, bu polisler seni sorarlar.
Ne?
Polis mi dedi?
Polis mi?
Polis dedi.
Şimdi.
Polis dedi kız.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Yok. Burada bile buldunuz beni be.
Ne yaparsınız?
Bırak.
Nereye götürürsünüz Hüsnü babayı?
Hüsnü Bey Las Vegas'ta bir kumarhane soygununa karışmış. Interpol dört bir yanda kırmızı bültenle arıyor.
Vay be Hüsnü babaya bak sen.
Tamam. Hüsnü babayı götürün ama parayı bırakın. Para benimdir o. Vallahi o para düğünümde takıldı bana.
Hadi hoşçakalın. Hakkınızı helal edin.
Ay güle güle Hüsnü baba.
Bırak da bir yürüyüşelim be ya.
Hoşça kal, hoşça kal.
Şey paraları götürmeseydiniz be. Ay gitti yemyeşil dolarcıklar, gitti paracıklar.
Sakin ol bir ana. Giden gitmiş artık. Allah mani keder vermesin.
He.
Kızım bundan büyük keder mi olurmuş? Tam bir çanta dolusu dolar tıpış tıpış gitti ha.
Polisler Hüsnü dedeyi niye götürdü?
Las Vegas'ta soygun yapmış be.
Ya öyle mi? Ben bunu mahallede bir anlatayım. Aa abla.
Hey canım.
Ben buraya niye geldim biliyor musun? Seninle özel bir şey konuşmamız lazım.
Ne? Ne var? Kimseden ben bir şey saklamam. Söyle ortaya açık açık.
İyi peki. Yunus Baba niye gerdeğe girmez bilir misin?
Niye lan girmez?
Yabancı karlar da düşüp kalkmış, hastalık kapmış ondan.
Ne?
Ne?
Ne dedi? Ay olamaz.
Şimdi.
Yunus'um oğlum. Ay güzel Allah'ım. Dertleri niye toptan gönderirsin de teker teker göndermesin be. Yürü kız. Toplayın şu bavulları. Gidiyorum ben boşarım bu herifi ha.
Ay benim ablam
Beni, beni böyle karılarla aldatmış koca ister miyim? Hem kocam aldatmış, hem üstü var bütün paraları gitmiş. Toplayın bavullarımı toplayın, boşarım ben bu herifi ha.
Pembe. Pembe bekle, geliyorum.
Baba! Baba bir dur, ne yapıyorsun ya? Baba!
Geliyorum pembe.
Baba dur ya!
Pembe. Pembe neredesin pembe? Şop beni yak. Pembe karıcığım. Pembe. Çop beni yak. Çop ben pembe. Hop. Pembe. Pembe. Pembe ben hazırım. Merhaba.
Baba! Demek benimle evlenirsin, sonra gider başka karılarla düşüp kalkarsın ha?
Ne dersin pembe pembe? Hiçbir şey anlamam vallahi. Ne demek istedi?
Hı. Demek anlamazsın ha. İstersen ben sana yabancı dilden söyleyeyim. Sen o zaman belki anlarsın bunu, yabancı dili.
Yabancı mı? Allah Allah. Canım karıcığım ne saçmalarsın. Siz beş dakika dışarı çıkın be. Ben karımla özel konuşacağım.
Artıkın senin karın marın yok. Evi terk ediyorum. Sana da boşanma davasını açıyorum ha.
Ne? Beni nasıl terk edersin pembe?
Bal gibi ederim ulan. Hüsnü Baba da zaten yakayı ele verdi. Bütün paracıklarını götürdüler. Para gitmeseydi de hani gene bir derece kalırdım belki.
Bir dakika bir dakika. Hüsnü Baba yakayı ele mi verdi? Ne dersin be?
Las Vegas'ta soyguna karışmış Hüsnü Baba. Soygun parasıymış o paracıklar.
Hmm, gitti paracıklar gitti.
Hı?
Hayda.
Hem beni aldatırsın hem de beş parasızsın. Ben seni terk etmeyeyim de ne yapayım Allah'ın çulsuzu.
Pembe, pembe ne oldu? Gitme ya, sana ihtiyacım var ya.
Defol git şuradan Sultan Selim. Eşyalarımı toplayın doğru eve.
Hemen abla.
Dur bir dakika bir dur be. Pembe sana çok ihtiyacım var. Bildiğin gibi değil ya.
Baba.
Çok ihtiyacım var.
Baba yapma baba.
Pembe.
Soyunma.
İhtiyacım var. Pembe, pembe.
Ya.
Pembe.
Çulsuz hırsız soyunma, boğarım seni.
Bir dakika dur.
Baba. Ya ne bakıyorsunuz be? Gelsenize ya.
Ya abi durun ya, bir durun ya.
Oğlum beş dakika.
Ya bırakmayın ya.
Bana beş dakika müsaade edin ya.
Lan seni de mahkemede görüşeceğim be.
Ya bir dakika.
Mahkemede boşayacağım ulan seni.
Asker.
Ay. Hakim abicim bizi boşayın. Beni abu ayyaştan ayırın.
Ben karımı severim hakim bey, ayırmayın bizi.
Niye boşanmak istiyorsunuz?
Kocam olacak bu. Beni aldatır hakim abicim. Başka milletlerden karılarla düşer kalkar.
Başka milletlerden karılarla mı? Hangi milletlerden?
Birleşmiş Milletler'de.
Birleşmiş Milletler mi? O kadar çok mu?
Ne? Maalesef. Adriyatik'te Çin Seddi'ne kadar her milletten karıyla düşer kalkar bu namussuz. Hastalık bile kapmış.
Doğru mu bu?
Tövbeler olsun hakim abi. Bak. Kapı gibi raporum var. Ben tertemizim.
Ver bakayım şu raporu.
Buyurun.
Kocan doğru söylüyor hanım, temizmiş.
İki yıldır yıkanmayan adamın neresi temiz olur hakim abi, sorarım size. E bizim aramızda şiddetli geçimsizlik vardır, hiç geçinemeyiz.
Yo, iftira atar. Çok iyi geçiniriz hakim bey. Hem ben karımı çok severim. Ne olur boşamayın bizi.
Hadi ulan oradan ayyaş, rol yapma. Her gün şiddet, her gün dayak. Hakim abicim yani bıktım. Şahitlerim bile vardır.
Mübaşir, hanımın şahitlerini çağır.
Pembe Erdoğan şahitleri, Pembe Erdoğan şahitleri duruşmaya.
Abla, bunlar senin lehine hayatta şahitlik etmezler.
Lan şahit dediğin parayla değil mi? İkisine de parayı verdim. Benim lehime ötecek.
Ha, ondan böyle rahatım desene.
Ee?
Bu hanımla bu bey geçinemiyorlarmış. Aile içi şiddet varmış, doğru mu? Tanık oldunuz mu hiç?
Tabii hakim bey. Kim demişse iftira atmış bunlara. Çok iyi anlaşırlar. Oh.
Bunlar nedir?
Muhtarımız haklı hakim bey. Mahallemizde en iyi geçinen ailedir bunlar. Daha dün yılın ailesi ödülünü aldılar şipşak.
Abi ne oluyor?
Şahitlere pembenin verdiği paranın iki katını verdim.
Ferhat, anamla Yunus baba ayrılırsa bizim evlilik planlarım hepten suya düşer.
Haklısın Şahanem. Ne yap edip onların boşamalarına mani olmalıyız ya.
İçeri girip numara yapalım. Yalvaralım. Anamızla babamızı boşamayın diyelim.
Aa.
Ailemizi parçalamayın diyelim.
Fatoş haklı be Ferhat.
Ha?
Hakim amcanın bam telini sızlatırsak boşamaz bizimkileri.
Aliş, Ayşe rol yapabilir misiniz?
Ayıp ettin be abi. Şöyle küçük Emrah gibi boynumuzu bir bükeriz. Biter o iş.
Anamla babamı boşamayın hakim amca deriz.
Sizi gidi sizi. Ne misiniz be? Gördün mü
Ne sandın sen beni abi?
Ay.
Vay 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 vay. vay.
Hadi.
Karar. Mahkememiz delilleri incelemiş ve tarafların evliliklerinin yürümediğine kanaat getirmiştir. Eşler arasında geçimsizlik ve ihtilaf olduğuna karar veren mahkememiz tarafları...
Durun! Durun hakim amca! Durun!
Durun! Durun hakim amca! Yalvarırım.
Ne olur hakim amca.
Yalvarırım size. Anamızla babamızı boşamayın hakim bey, ne olur.
Boşayıp da biz çocukların psikolojisini bozmayın hakim bey.
Bunlar ne yapar böyle?
Anasız babasız büyümek istemiyoruz hakim amca ya.
Parçalanmış hale gibi olmayalım.
Sokaklara düşmeyelim hakim bey.
Ne olur bize acıyın. Anamızla babamızı ayırmayın ne olur hakim amca.
Lütfen.
Annenizden memnun musunuz?
Aa, ben şahsen üvey annemden çok memnunum hakim bey. Kendisinden iyi olmasın ama kendisi pırlanta gibi kadındır ha.
İtiraz ederim hakim abi. Bu eşşoğlusu iftira atar. Ne pırlantası? Ben cadı karının tekiyim. Yalan söyler mahkemeyi yanıltır ha.
Kızım peki sen üvey babandan memnun musun?
Çok memnunum be hakim amca. Aa, biz çok mutlu bir aileyiz. Yani filmlerde Münir Özkul'la Adile Naşit'in ailesi var ya. Onlardan bile daha mutluyuz vallahi.
Allah belanı vermesin.
Ayırmayın bizi ne olur.
Kıymayın bize hakim amca.
Boynu bükük bırakmayın bizi.
Ay daha fazla dayanamam ben de. Çok dokunaklı lan.
Kararı açıklıyorum. Mahkememiz tarafların boşanmamasına ve her iki tarafında evliliklerini tekrar gözden geçirmelerine karar verip duruşmayı ileri bir tarihe...
Boşanmadık be. Gene bir aileyiz.
Tebrik ederim Yunus Baba.
Baba bu kıyamızı unutma ha.
Evlendireceğim bizi ona göre.
Evvela.
Bir yere uzaklaşmayın. Öteki davamız başlıyor şimdi.
Ne davası be?
Ne davası olacak? Cinayet davası.
Cinayet mi? Kim kimi öldürüyor be?
Daha öldürmedi. Ama birazdan öldürecek. Hep beraber ele verip bana oynarsınız demek ha.